Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Almanya'nın SİHA korkusu. Kaçmak için yedi saniyeniz var. Kıymetli takipçilerimiz, Dağlık Karabağ'da da başarısını kanıtlayan Türk SİHA'larını dünya basını dilinden düşürmüyor. Alman basınında övgüyle bahsedilen SİHA'lara ilişkin dronlar iş başında, savaş esnasında kaçmak için yedi saniyeniz var başlığı atıldı. A B D basını ise Baykar Savunma'nın bu kez insansız hava muharebe aracının kavramsal tasarım aşamasına başladığını yazdı. Tüm dünyanın Suriye, Libya, Irak ve Dağlık Karabağ'da hayranlıkla izlediği Türk SİHA'ları adından söz ettirmeye devam ediyor. Almanya'da yayın yapan bir haber sitesi Türk SİHA'larından övgüyle bahsetti. SİHA'ların etkisi anlatılan haberde Türk SİHA'larının dikkat çekici yönleri ifade edildi. Ayrıca A B D merkezi bir internet sitesinde de Baykar Savunma'nın bu kez insansız hava muharebe aracının kavramsal tasarım aşamasına başladığını yazdı. Şirketin Türkiye'ye ilk insansız hava muharebe aracını kazandırmayı hedeflediğine dikkat çekildi. Yerli SİHA'lar ve İHA'lar hakkında Baykar C E O'su Haluk Bayraktar, Rus elektronik harp sistemleri T B ikileri bir saat bile durduramadılar ifadelerini kullanmıştı.